Bu da böyle bir albümümüz.
Şimdi bin liraya tam gün çekiyorsunuz.
Evet.
E, yedi yüz liraya yarım gün çekiyorsunuz. Evet. iki yüz lira gibi bir bütçeye.
iki yüz lira siktir çekiyoruz beyefendi.
Nasıl?
Çingene pazarım burası ya. Yarım saattir sana elli tane çıkar mısınız dışarıya?
Lan salak öldürecekler. Lan gitme oraya. Harbiden gitmedi. Film bitti amına koyayım. Keşke karışmasaydım. Aha. Pardon, teknik bir arıza. Aşkım dinle. Hayda. Göt kim oğlum? Bana mı diyorsunuz lan göt diyor?
Hadi bakalım siliyoruz o gözyaşlarını. Heh, ağlama. Vücudun gelişiyor. Olacak tabii böyle şeyler. Genç kız oluyorsun, genç kız.
İşler nasıl işler?
Anlamadım baba. Gamışa diyorum. Su yürüyor mu?
Ne kamışı baba?
Kamyonu diyorum. Kamyonu deviriyor mu hiç?
Baba valla. Sekterler.
Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi seni?
Eren şartelleri kapatsana kanka.
Şartel mi? Nerede ki?
Ya dolabın içindeki olan var ya.
Ha buradaki.
Ha.
Hepsini mi kapatayım?
Yok. Şimdilik ne kadar kapatabiliyorsan kapat, gerisini ay başı kapatırsın. Lan kapat işte, hepsini kapat, Allah Allah.
Oğlum yemeğinizi yiyin, ondan sonra izleyin.
Güzel.
Ya kapatırım seni Metin, şunlara bir şey söyle ya.
Ya kapat.
Seni
Ya sen yavru çocuk. Oğlum ağlama, oğlum ağlama. Gel, oğlum ağlama.
Sıçanın amına koyayım ben. Götüm dondu amına koyayım.
Acun abi kırmızı giydim. Büyük hissediyorum. Aç dersi açarım abi.
Aç lan.
Büyük hissetti, küçük açtı. Ben daha büyük hissediyorum. Aç derseniz açarım.
Aç kardeşim.
Kardeş hele işe bak ya. WhatsApp'tan bana mesaj geldi. Bir senen doldurdum, bir nokta yetmiş beş kuruş para ödeyeceksin.
Ne diyeceksin?
Lan ben yirmeyeyim, ben uyanık adam. Salak.
Ya.
Götürdüm otuz beş milyon verdim. Yeni hat aldım. Ben yemem, ben uyan. Metin Sergin yemez. Yemez.
Amca hiç sıkışmayalım. Ben babaannemle yatarım ya.
Ha biz kuzumla yatarız değil mi?
Sarılır yatarız vallahi.
Sabaha kadar mışıl mışıl uyuruz vallahi.
Mışıl mışıl vallahi, mışıl mışıl.
Mışıl mışıl.
Ne oldu?
Anne kapıya sıkıştı.
Otur bakayım. Bakayım çok acıyor mu? Nerede yaptın bunu?
Kapıya sıkıştı.
Nerede sıkışıyorsun? Nerede sıkışıyorsun? Amına kodum yavrum.
Ortamda benim üzerimden bir espri yapılmıştı. Ve on yıllık dostum gözlerimin içine baka baka bu espriye gülüyordu. Hem de göğsüme vura vura. Çürüttü sol yanımı. Olsun, o benim kardeşimdi. Ama onu öldüreceğim gerçeğini değiştirmezdi.
Sen ne saçmalıyorsun?
Ne oldu, saate falan bakıyorsun, bir randevun mu var?
Ben de bilmiyorum ki. Birinden haber falan bekliyorsun herhalde. Sürekli telefona falan bakıyorsun.
Ne alakası var ya?
Pardon, bir çay alabilir miyim? İnce belli olsun. Ne? İnce belli mi? Sen bana şişko falan mı diyorsun? Cidden bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ahmetlerlesiniz. Ahmet'i versene bana, bir şey söyleyeceğim bana. <laughs> Bana bak lan şerefsiz. Sana beş dakika mühlet. Eğer beş dakika içinde oradan çıkmazsan sana göre saat dokuz yönündeki gözlüklü adam kafana sıkacak. Ve ben sevgilimin bu manzarayı görmesini istemiyorum.
Baba karneleri aldık.
Ver. Bu ne oğlum, birler sıfırlar havada uçuşuyor.
Ben sana dedim futbolcu olacağım diye.
Yok sen futbolcu olma oğlum. Sen golfçu ol. O ne oğlum, golf sopası gibi karnem var. Al sıfırda var, deliğe sokarsın artık. Siktir git.
Ulan şerefsiz, bu karnenin rezaleti ne? Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak babacığım. Din kültürü de sıfır pezevenk.
Anne resme bak resme.
Ana ne güzel resim.
Bisiklet.
Muhteşem.
Ağaç.
On numara.
Güneş.
Mükemmel.
Bu ne her şeye mükemmel, muhteşem, harika ya. Lan ağaç mavi mavi. Lan kapkara güneş olur mu ya?
Ya ben de evdeyim Merve, gelsin ya, ev boş. Ne hayvan mıyım? Şey, ev boş derken ev komple boş. Ay kimse yok abi. Bak boş boş. Yeni taşındık. Komple boş. Bak yankı. Canım yanlış anladın. Boş boş. Ya Vine'de yapıyorlar ya espri hani.
Şirket senin Murat.
Şirket benim. Aynen.
İşte benim de derslerim iyiydi ama nakliyeciliği seçtim Murat.
Neden nakliye?
Okan şunları eve götürsene şu kitapları. Biz top oynayacağız. Sabah geri getir tamam. Hadi beyler.
Marketler büyüdü, küçük bakkallar öldü. Yapmamız gereken tek şey sadece ne biliyor musunuz? Mahalle esnafına sahip çıkmak. Cafer, mallar hazır mı?
Abi hem de en iyisinden.
iki gram sarıyorsun, gazeteyle çocukla beraber eve gönder.
Tabii abi.
Bu şekilde hep destek, tam destek, hep onların yanında olmamız lazım.
Benim oğlum kasap olacak.
Yok ressam olacak.
Babamın mesleği, seç oğlum sen. Hadi bakalım. Hadi seç oğlum. Hadi bakalım. Hadi.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum amına kodumun oğlum ne yapıyorsun? Dur bağırma sen de. Ne yapıyorsun oğlum? Dur dur ne yapıyorsun?
Sevdiğin kızın peşinden koşacaksın. Koş kolundan tut getir.
Bir yüz lira taksi parası ver diye yetişeyim.
Ya bırak gitsin orospu, sana kız mı yok ya?
Yüzde on beş. Yüzde beş.
dört yüz seksen altı beğenide kalmış ya.
Aşkım, senin kütük nere?
Bayburt.
Bayburt. Bayburt'ta dört yüz seksen altı oy alıp belediye başkanı olan var. Armut.
Sen armut mu dedin bana?
Evet armut dedim sana. Sen ar
Aşkım seni seviyorum.
Ben de.
Sen de seni mi seviyorsun?
Hayır seni.
Beni ne yapıyorsun?
Seviyorum.
E, kimi seviyorsun?
Seni.
Tamam işte beni ne yapıyorsun?
Seviyorum.
Allah ikinizin de belasını versin. Allah.
Seni seviyorum illa olacak o ya.
Koray. Kaç bekliyorsun sınavdan?
Tabii ki yüz.
yirmi.
Aşkım ne yapıyorsun?
İyi bebeğim, şiir yazıyorum sana.
Bakayım ne şiiri?
Ha.
Hmm, gerizekalı.
Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Gitme oğlum. Gitme. Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim.
Allah bu devirde sigortasız çok.
Ya anne saçmalama ya, ben gidiyorum. Bana ne?
Şu tornavidayı getirsen oğlum.
Sevgilim Facebook şifremi istedi.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte.
Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Aa! Oğlum ne yaptın sen? Döküp satmışsın her tarafı rezil.
Yani şöyle söyleyeyim. O kadar fakirdik ki. Battaniye altında osurarak ısındın mı hiç?
Bir Murat alabilir miyim?
Tabii efendim. Tabii efendim, paramla alıyorum, tabii alacağım.
Siktir lan pezevenge bak.
Aşkım yarın on dört Şubat.
on dört Şubat mı?
Ne hediye aldın?
Hediye mi?
Tutunamadım.
Oğlum.
Seni çağırıyor.
Bak seni çağırıyor.
Seni çağırıyor.
Lan şerefsiz.
Ha, beni çağırıyormuş ben. Yapacak bambaşka bir şey var. Seyhanlar bulur. Kestik. Annem izleyecek lan bunu.
Bizim oğlan iyice paramanyağı olmuş.
Çok mu para harcamış?
Tokyo'ya geldi.
Ha, para harcamasın da oyun oynasın.
Etraf havazal oldu amına koyayım ya. Her gün tecavüz haberleri.
Kanka karıya bak karıya.
Abi kredi kartımı çalmışlar. Banka aramamız lazım.
Hiç gerek yok. Hırsız senin kadar harcayamaz ki zaten. Helal hoş olsun.
Hamdullah şunu bir dene bir abi. Al abi bir dene.
Bildiğimiz Coca-Cola.
Ah bildiğimiz Coca-Cola.
Ne kola?
Size oyun yaptım.
Kendinizden bahseder misiniz?
Yaşım yirmi üç. Bilecik'ten geldim.
Evli misiniz?
Nasıl evli misin?
İleri derecede geri zekalı olmak.
Sen ben mi yoksa he? Aldın mı? Sevgililer günün kutlu olsun bebeğim. Sevgilim, aşkım.
Sana bir görev vermem lazım.
Söyle.
Yapabileceğine emin misin?
Evet.
Emin misin?
Yaparım.
Al şu parayı. Bana bir kısa parlament al.
Kim arıyor? Ne yiyorsun? Ne oynuyorsun? Tuvalete mi? Büyük mü küçük mü?
Yeter amına.
Hayatım Beylikdüzü'ne mi gidiyoruz?
Hı hı. Beni metroya atsana ya.
Lan burada otobüse bin siktir git işte.
Vuruş şekline baksana ya. O top öyle mi vurulur? Daha yavaş vursana ya. Cık cık, eli kırılacak kalecinin.
Üç çakma versene.
Bırakayım.
Bıktım bu şehrin kalabalığından ya. Avrupa'ya taşınacağım.
Sivas'a taşın kardeş. Sivas'ta kalabalık değil.
Bu basitmiş ya.
Ne yapıyorsun lan şerefsiz?
Nezle olmuşum ya.
Erkek şoföre yol verirken. Ya, geç, geç amına geç amına geç. Bayan şoför de.
Bebeğim.
Emeklilik sıkıcı yahu. Ama arada toplanıyoruz arkadaşlar.
Kardeşim araba yapmışsın, bir tur atalım mı? Sağ ol da bisiklet mi lan bu? Gel lan gel, tamam gel. Hatun araba kullanıyorum şimdi.
Bak şu kavanozu açar mısın?
Hallederim.
Cem abi.
Tamam.
Abi bana kırk lira lazım.
Canım bana da on lazım. Sen elli bul. elli bul, onu da bana ver. Hadi çabuk çabuk. Hızlı.
Evlere ateşler saldıracak bir ürün. Fethullah Gülen enerji içecekleri.
Abi namussuz çok güzel çay yapıyor ya.
Sorma abi, haysiyetsizler ya.
Şerefsiz bunlar ya. Bunlarda onur yok. Bunlar
Fatih! Uzun bir şey uzat.
Al kanka. Kolay açılıyor. Şişe kolay açılmasa kurtulurdu. Ama kolay açılıyor.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin ya. Kır.
Kanka pardon.
Kır anasını sik kapının. Kır.
Uçan memelilere örnek veriyoruz. Samet.
Oğlum ondan sonra hostes hocam.
Kanka kızın arabası var. Altında Audi A üç.
Yine sallıyordu. Olsundu. Çünkü o benim kardeşim.
Ne aldın bana?
Ya aşkım biliyorsun on dört Şubat kapitalizmin bir oyunu. Ne hediyesi?
bir lira ver lan trek. Neden elli kuruş değil? Bize zam yok mu lan pezevenge bak.
Kazım kaçmış biraz kolan. Light kola ya ondan.
Kardo pes atalım mı? Sinemaya gidelim mi? E adam mı vuralım oğlum?
Aşkım nasıl geleyim? İknem bozuldu. Ev mi boş?
Ee, hangi takımlısın? Ben vejetaryenim. Konumuzla hiçbir alakası.
Kanka bugün Burak Spor'da ne bastı ya? Kol bastı kanka. Tabii ki Galatasaray maçını seyredeceğim oğlum, hanım ne karışır? Vur be hadi be.
Kenan şu maçı kapat, Poyraz Karayel var.
Tamam hayatım.
Oğlum biz atladı aşağı.
Sevgililer günü kutlu olsun aşkım. Çok yalnızsınız oğlum.
Akşam geldi burada salak salak konuşuyor. Cinlerim tepeme çıktı ya.
Metin benzin atmış lan.
Vallahi çok kötü bir şey oldu.
Hayırdır?
İçime cin kaçtı.
Yeni uyandım. Hep böyle uyanırım. Makyaj yok. Güzelim. Ayrıca pembe kusup lavanta kokulu sıçıyorum.
He gebe gebe az iç onu az.
Bebeğim.
Daha sofrayı topla. Bir de çay koy.
Kafanı kırarım.
Bence sevgili bir gün değil her gün hatırlanmalı.
Hediye almadın değil mi?
Çaktırma.
Esin. Aman siktir et.
Vizesinden kaç aldın sen bunun? Tahmin et abi. Hatta sana ipucu vereyim. Geçmem için iki yüz elli almam lazım.
Oğlum üfleme şunu ya.
Lan siktir git başka yere otur.
Rahatsız oluyorum ya.
Yuttum. Ay.
Neresi Zeki abla?
Şurada bir ampulde bir sıkıntı ama.
Ya Zeki abla sıkıntı yapma ben.
Usta çağırayım mı?
Buna usta baksın Zeki abla.
Adamı bir dövdüm yapma diyor. Tabii canım, biz de dayak yiye yiye öğrendik dayak atmayı ya.
Eren. Peki sikmeyi nasıl öğrendin abi?
Nasıl yani?
Ya.
Özledim vallahi, ne erik çalardık küçükken be.
O yaşta hepimiz yapıyorduk lan.
Yaş kaç?
yirmi bir buçuk. Senin?
yirmi çeyrek.
O ne lan?
Ne ne lan? Oğlum ben sana saati sormadım, yaşını sordum.
Niye öyle konuştun bana?
Allah Allah.
İpne.
Çocuklar, Merve sınıfımıza yeni katıldı. Ee, Rümeysa'nın yanına geçebilirsin Merve.
Merhaba.
Biz burada yabancıları sevmeyiz Merve.
Afiyet olsun kanka.
Afiyet olsun beyler. Sandalye.
Dur, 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 dur.
Ya ben alırım.
Ya valla. Tamam sen buraya otur. Oğlum, sen buraya otur.
Lan oğlum bir durun lan. Ne yapıyorsunuz ya?
Aman Murat.
Lan git. Geç şuraya.
Abi dünya malı dünyada ya. Yani bir yüzük için bu kadar. Bir de yani altın yüzük erkeğe haram yani. Gerçi bunlar hobbit değil mi? Hobbit mobit yanlış abi.
Selamünaleyküm.
Aa, nerede acaba?
Allah Allah. Nerede ola ki? Lan.
Lan aman bey.
Her gün aynı şaka yapıyorsun geri zekalı. Lan bırak hadi seni bırak ya Allah Allah ya.
Altı buçuk saattir deli gibi halay çekiyorum. Neden? Ne için? Ben kimim?
O kuzum benim. Al bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin attık Senin benim mi var lan bu evde?
Ya para benimdi ya benimdi.
O bilgisayarı benim o zaman. Ver o telefonu ver.
Sabahın körü daha ya.
Nurgül yeşil çay içer misin?
Ne işin var yine senin burada?
Ne dedim ki ben amına koyayım ya?
Aşkım bizim bunu almamız lazım.
Neden?
Farkında mısın? Bizim kavgalarımız çok uzun sürüyor. Böyle bir koyacağım bitecek işte.
Evladım ikinci paragrafı da sen oku. Tamam hocam. Hello Ahmet. Are you... Hocam güldürüyor ya.
Ne yapıyorsun geri zekalı?
Ne oldu lan?
Fotoğrafını çekeceksin salak.
Tamam ya.
Tamam iç şimdi.
Hallettin mi abi?
Eyvallah.
Hayırlı olsun abi.
Çok güzel, çok memnun kaldım. Sıçmaya devam buraya geleceğim ben ya.
Ama bozmuş yani. Bir dolar mı attın?
İyi sıçtım, dört yüz lira attım sana.
Adamsın, adamsın eyvallah sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Kim var orada?
Hey! Ee, battaniye var. Battaniye varken seni öldüremem. Gerizekalı.
Ya saçma sapan konuşma, ne iPhone'u be. iPhone diye bir şey. iPhone'u ben kabul etmiyorum. Kardeşim bak, şarjı uzun gitmiyor. Menüleri istediğin gibi ayarlayamıyorsun. Kral Samsung ya. İstediğin her şeyi yapıyorsun Samsung'la. Bir defa e, Samsung Apple'a üç kamyon bozuk para tazminat gönder. Dalga geçti.
Kamptayken Jane sürekli bir adamdan bahsetmeye başlamıştı. Korkmuştu. Ve o saatten sonra Jane'i bir daha görmedik.
Bahsettiği adam buna benziyor muydu?
Bu fotoğraf boş. Yoksa...
Ters tutuyorsun fotoğrafı.
Ha. Evet benziyor.